Yamula Barajı'ndaki kurtarma kazısı sırasında 7,5 milyon yıllık fosillere rastlandı. Bu fosillerin büyük bir kısmı su üstündeydi. Yani kıyıya yakın bir bölgede. Ancak yakın zamanda bazı örneklerin de su altında olduğu, yani baraj sularının altında olduğu tespit edildi buradaki ekip tarafından. Dolayısıyla biz Obruk Mağara Araştırma Grubu olarak benim su altında çalışmalarım olduğu için haber verdiler. Ben de İstanbul'dan geldim. Bu su altında gösterdikleri örnekleri görüntüledik. Hem fotoğraf hem video olarak. Aynı zamanda drone da görüntüler aldık. Benim yaptığım çekimlerden o parçanın hangi türe ait olduğunu tespit edebiliyorlar büyüklüklerinden. Dolayısıyla evet belli yani. Kemik parçaları, ayak kemiği olduğunu söylediler. Yani onları kolaylıkla tespit edebiliyor. Yalnız o bulduğumuz örnekler parçalanmış. Yani belki suyun altında kaldığı için bir deformasyona uğramış olabilir. Şimdi bunun hakikaten dünyada bir ilk olan özelliği var. Ama şunu vurgulamam lazım. Deniz canlılarının deniz altında fosilleri bulundu daha önce. Ama dünyada ilk kez bir kara canlısının fil atasına ait olduğu tahmin edilen canlıların su altında görüntüsü ilk defa çekiliyor.